Arkadaşlar ne oldu tahmin edin. Geç kaldık. Ben bile yani
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Tam nereden bakıyorum?
halı sahaya gidiyoruz. Yeah! Halı sahaya geç kalanlar koşarak gider.
Ne yapıyor? Ne diyor? Ben bakamıyorum galiba.
Kardiyo. Kardiyo.
Yalnız manzara bayağı güzel. Ay bakın buram opak olmuş çünkü ben işte çalışan bir insanım. Opak sürüyorum. Ay çamur.
Hadi yapalım.
Ya böyle bir yol olduğuna emin miyiz? Burada oynasaydık ya. Hiç gitmenize gerek yoktu arkadaşlar. Burada oynardık. Burada oynardık. Para verdik bir de. Ha vereceğiz daha. Ay pardon, bir de ben ısmarlayacağım ama borç.
Merhaba arkadaşlar, vlog çekemedim çünkü oyun oynadık şu sahada. Gerçekten çok kaotikti. Şimdi çardakta oturuyoruz dışarıda. Kızları bekliyoruz, namaz falan kılıyorlar.
Defans olduk bugün de.
Evet. Yani o kadar koştum ki. Kimdi o milli takımda? Kenan mıydı?
Alper, Barış Alper.
Hayır.
Ferdi mi?
Ferdi, Ferdi. Ferdi oldum bugün.
Sen Ferdi oldun.
Evet. Yani Ferdi diye diye Ferdi oldum gerçekten.
Gerçekten ya. Manifest. Ferdi de gitmiş biliyor musun?
Biliyorum. Vlogumu bunlarla doldurma. Şimdi arkadaşlar gidip yemek yiyeceğiz.
<laughs> TMI.
<laughs>
Vallahi aç aç nasıl bu kadar koştuk ya?
Aç mıydın? Ben çok susadım.
Yani ben bir şey yememiştim.
Ağzım o kadar kurudu ki. Böyle nefes alıyordum. <laughs> Başka kimsenin nefesini de duymadım.
Alışıyorsun sonra da.
Sadece kendimi duydum.
Hayır şey böyle öleceğim gibi hissediyorum. Sonra top bana gelince
Evet. <laughs> Evet. İnan şu bayırdan çıkın. Şurada bayır var, tamam mı? Buradan çıkarken o kadar çok ağladı ki çekiştirerek getirdim onu. Bu kadar koşmasını beklemiyordum.
ben de beklemiyordum.
Yani.
Bakın burnum böyle olacak birkaç gün sonra.
<laughs> Birkaç günkü <coughs> sesim gitmiş millete bağırmaktan. Damarım çıktı. Evet, o kadar çok bağırdım ki herkese. Koş! Koş sen de gol!
Gerçekten çok havalı bir metrodayız.
Arkadaşlar şeyden çıkmış gibi hissediyorum.
Evet.
Spordan işimden çıkmışım, iş yapmaya başka bir ülkeye gelmişim. Şu an ülke değiştirmek için havaalanına gidiyorum.
Merhaba.
Cıstak cıstak oynatalım biz.
Herkesle özel röportaj. Duygularınızı alalım. Yani bir şeydi böyle güzeldi o zaman.
Papi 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 pap. Bilmiyorum.
Kıskanç.
Yok. Kıskanç değiller.
Bana kahvaltıya çağırmak istiyormuş. Bana dedi ara konuş çağır. Ben de sen ara, niye ben arıyorum?
Biliyor mu acaba?
Yine başa dönüyor. Yorum yapmak isteyen var mı?
Çok güzeldi. Bayağı iyi bir etkinlikti. En iyi Eslem oynadı.
Bence de çok hazırlı.
Bir şey diyeceğim, bence bunu ayda bir yapmalıyız.
Abi.
Bence de ayda bir. Bence çok güzel stres atılıyor.
Evet. Sipariş vermeye çalışıyoruz ama şu masayla.
Tartışmayı yakalayamadın ama.
Ve evet. Çok komik yani.
Çok çok feci tartışmalar oluyor.
El falan kaldırıyoruz.
Bizi kovacaklar birazdan.
Adana. Bizi mi? Bizimle zengin olacaklar ne var?
Aynen.
Bu akşamı kurtardılar şu anda. İhtiyaçları yok ama.
2 saattir sipariş vermeye çalışıyoruz.
2 saat olmadı. Bence iyiyiz. Hızlıyız.
Adam beyni yandı. Adam böyle bakıyor.
Otur bana şurada. <laughs> Yardım et.
Top atıyorlar çünkü.
Ben ölürüm. Maç kritiği.
Bende fobi var mesela.
Ne fobisi? Top fobisi. <laughs> Ve gitti top sana geldi yani.
Evet ya.
Gene top seni buldu. Bir şeyden korkmayacaksın.
Buluyor.
Korktuğun şey başına gelir, korkmayan bir insan.
Ama belki de başıma geldiği için korkuyorumdur zaten.
Hayır. Yani korkma diye. Sen beni korkutuyorsun ya. Of. Salyangoza basıp duruyorlar. Vlog çekiyoruz.
Unuttum sizi ya, pardon. Kötü kadın gülüşü.
Kapat. Geldik, şu zor yolları açtık.
Geldik yine.
Ve az önce bir araba geri geri geliyordu. Biz de hızlı hızlı yürümeye başladık. Tabii ki ne yapacağız? İstanbul'dayız, şu yoldayız. Sonra ablacım diye bir ses geldi. Dedik hayırdır? Dedi ki bırakabilir misiniz dedi. Ya şapşal biz geldik zaten. <laughs> Niye az önce görmedin bizi? Dur. Araba geliyor. Öyle. Aynen. Çok yoruldum. Zaten yaşım var. Gençlik böyle bir şey arkadaşlar.